Selam arkadaşlar, tekrar merhaba. Bugün size ELM 327'den bahsedeceğim. Daha önceden biraz videolarımda bahsetmiştim. Bu aletle arabanızın hata kodlarını, işte basınç sensörlerini, işte oksijen sensörlerini, benzin akışını, turbodaki gücü, arabanızın o anki kilowatt ürettiği kilowatt enerjisini, beygir gibi özellikleri öğrenebiliyorsunuz. Şimdi bu alet nasıl alırım ederim derseniz, adı ELM 327, hepsi burada.com'da bile satılıyor. Sağ olsun kardeşim bana bir tane hediye aldı. Fiyatı da aşağı yukarı 25-30 lira gibi bir şey. Yalnız bu Bluetooth'la bağlanan versiyonu. Bunun bir de Wi-Fi ile bağlanan versiyonu var. Ne farkı var derseniz şöyle bir fark var. Bazı application'lar Wi-Fi istiyor. Ancak onu da şu şekilde anlatayım. iPhone kullanan arkadaşlarımız Wi-Fi ile bağlanan almak zorundalar. Çünkü biliyorsunuz iPhone Bluetooth dosya, resim gibi paylaşımlarda biraz sıkıntı yapıyor veya bilgi transferine sıkıntı yapıyor. İlla kendisi de bir aleti istiyor. Şimdi iPhone'cular Android'çileri kavgaya düşürmeyeyim ama Android bu konularda biraz daha rahat. Wi-Fi, yani Wi-Fi olanını iPhone için alırsanız iPhone'dan aynı değerler okuyorsunuz. Çünkü iPhone bunun Bluetooth'una bağlanmıyor. İşin özü o. Bunun kendi içinde bazı versiyonları vardır. 2.1, 2.2, işte 1.5'ten başlar 2.2'ye kadar gider. 2.1, 2.2 bütün güncel arabanın değerlerini okumaya yarar. Şimdi bunu nasıl bağlıyoruz diye soracak olursanız arkadaşlar. Bu arada şunu da söyleyeyim. Videoyu da görmeden çekiyorum. Tam doğru görüntüleri veremezsem kusura bakmayın. Şimdi arkadaşlar her arabanın genelde direksiyon alt kısmında şöyle göstermeye çalışayım. Bakın benim dip tarafta nasıl gözüküyor bilmiyorum ama aletimizi normal şeyin bağladığı gibi, servisin bağladığı gibi oturtuyoruz ve ışıkları yandı. Dikkat ettiyseniz bir ışık yanması oldu orada. Yaptıktan sonra telefonumuzdan hemen, burada şeyi de gösterdik ama ne olacak yani şimdi. Bunun birçok application'ı var. Hani ben size bugün bir tanesini göstereyim. En meşhurlarından bir tanesi Torque'u göstereceğim. Torque'u açıyorum. Bakın şu şekilde hemen bağlanıyor kendisi daha doğrusu. Bir dakika. Konum servislerini de açalım. Uydu desteği oldu mu iyi oluyor çünkü sıfır yüz ölçümleri falan yapabiliyorsunuz. Tabii ne kadar sağlıklı biliyorum ama genelde güzel sonuçlar veriyor. Çünkü telefon içindeki GPS 150-160 kilometreden sonra biraz laga düşüyor. Yani çünkü içindeki alıcı küçük sonuçta. Burada gördüğünüz gibi hata kodlarını kontrol etme, real time monitor. Ya birçok şey var. Zamazingosu var, öyle söyleyeyim. Şimdi aracımızı çalıştırıyoruz. Klasik.
Aracımız çalıştı arkadaşlar. Şimdi bir dakika, kemerimizi de takalım. Evet. Şimdi arkadaşlar bakın arabanın kendi değerleri geldi. Yani şu an gaz tepkimi okumaya başladı. Buradan görüyor musunuz bilmiyorum. Ben bir ilk başta check faults diyeyim. Basıyoruz. Şu an bağlı zaten. Ben önceden tanıttığım için Bluetooth'ta. Bakın yapıyor. Eğer bir hata yoksa bir şey olmuyor. Ha, olan anda ne oldu söyleyeyim. Bir arkadaşım da arıza ışığı yanıyor. Motor arıza ışığı yanıyordu. Hatanın ne olduğunu söylemeyeceğim ama bir hata yazıyordu orada. Ve bu ben buradan bunu sil dediğim zaman kadrandan bu ışığı söndürdü açıkçası. Arabada Audi'ydi. Bakın no code, yani işte ECU'da bir hata yoktur diye şey veriyor. Ha, bunun birçok alternatif programı var mı? Var. Yani her arabayı okumayabiliyor yani bu program veya başka programlar. Ona göre yani VAG, mesela VAG grubuna ait Audi, Skoda, Seat gibi arabalar için farklı bir program var. Bu torque genel olarak hepsine bir şöyle kabadan bakıyor. Ama bu olay nedir? Ya bu biraz işin oyuncağı dediğim gibi. Bakın şimdi arabanın bütün parametreleri çalışmış durumda. Yani devir, başta gördüğünüz gibi, hız, soğutma sıvım. Yani bu hani çip yapan arkadaşlar takip edebilirler. Buradan hem ısıtmayı söylüyor, yani hem yağ sıcaklığını söylüyor. Aynı zamanda arabanın içindeki devir daim suyunun ısısından da bahsediyor. Acceleration, <coughs> gaz ve arabanın vakum oranı. Yani gücü emiş oranı. Ben bu ekranları kendim ayarladım. Yani siz de şöyle ayarlayabilirsiniz. Örnek göstermek gerekirse Add Display deyip bir ekran çeşidi seçip mesela şunu seçelim. Şöyle bir dakika, bir ekranın dışını iyice bir açalım arkadaşlar da. Bir dakika, sizi biraz bekleteceğim. Heh, tam net çıksın görüntümüz. Mesela ekran eklemek istiyoruz. Basıyoruz. Add Display diyoruz. Bir tane barometre şekli seçiyoruz. Bakın ne kadar şeye müdahale edebilir. Yeşiller benim arabada okudukları şu an. Tabii bu arabadan arabaya değişiyor. Olmayan şeyleri de okumuyor. Yani niye yarısını okudu, niye yarısını okumadı diye şey yapmayın. Çünkü hani dizeli var, bilmem nesi var, atmosferi var. Okuduğu şeyleri, istediğiniz bir veriyi buradan seçip arabanızın bütün sensörlerini, yani okuyabildiği bütün sensörlerin değerlerini görüyorsunuz. Bakın mesela voltaja kadar okuyor şu an. Yani bunları sizin artık keyfinize bırakıyorum arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Şimdi kısa bir şey yapmak gerekirse 0-100 kilometre, 0-60 mil ölçümü, devir, arabanın kaç beygir ürettiği ufak bir turlama yapalım. Zaten ben de o arada hem size programı göstermiş olayım. Bakın ben hareket ettiğim an Bütün değerler sıfırlandı. Aslında 0-100 ölçüm yapmaya çalışıyor. Tabii ben 100'e çıkmadığım için bunlar böyle saatlerce 100'e çıkana kadar, ben durana kadar ölçüm yapmaya çalışacaklardır. Şimdi ayrıca böyle bir durum da var. Bakın ben bir önceki videomda çok çok az bir kelime olarak bahsetmiştim. Arabamız 170 beygir olabilir. Ancak önemli olan bizim verdiğimiz gücün, yani araba dikkat ederseniz dyno testlerine çıktığı zaman, işte örnek söylüyorum, şimdi tam yanlışlık olmasın ama 5. vitesi alınır. Belli bir süratten itibaren gaza oturulur ve son süratine kadar hızlandığında maksimum beygir değeri alınır. Yani siz böyle arada bir ara gaza basıyorsunuz, 170 beygir roketi aldım, arabam 170 beygir değil. Yani o devir aralığı önemli, o an motorun sıkışması önemli. Yani verebildiği maksimum 170'tir. O yüzden dolayı bu değerleri buna göre okumanız daha yararlı olacaktır. Hani bir arkadaş şimdi çip yaptırır 215 gibi. Vay efendim burada 215 niye görmedim? Görmezsin. Bunu görmek için top speed'de artık zorlayacaksın. Limitlerine kadar zorlayacaksın ki anca o verilere araba artık hani ciğerinin bittiği yer var ya, o bölümlere geldiğiniz zaman ancak o değerlere yaklaşmaya başlıyor biliyorsunuz. Ha sen kaç gördün derseniz ben orada 130-140 gördüğüm oluyor. Mesela bakın gaza basmaya başlıyorum. Arabanın çekişine göre o hemen kullandığı beygir miktarını size az çok söylemeye başlıyor. Şimdi <coughs> burada dediğim gibi tabii mesafe olarak şimdi 66 saniye dedi ölçtü. Burada hani metre bazlı büyük ihtimal kilometrenin 8'de 1'i, hani bu Amerikalıların şey kafası var ya, ne derler 0-400 falan, o kafada bir şey ölçüyor. Bakın arabanın sensör değerlerini gösteriyor. Sensör değerlerinde burada bir hata varsa şudur budur, bunların hepsini rahatlıkla okuyabiliyorsunuz. Ayrıca mesela ne görmek istersiniz? Dediğim gibi birçok şeyi gösteriyor size ancak mesela bakın şu an vakum yazan şey ben arabanın turbosuna bağlattım. Yani şu konuda şöyle bir şey söyleyeyim. Bir arkadaşımın arabasına bindik ve turbosunda bir arıza vardı. Turbosundaki arızadan dolayı mesela adam 1 bar, 1.1 bar gibi basan araba turbo bir yerden sonra güç kesiyordu. Ama saçma bir yerde güç kesiyordu. Buradan mesela kesiklikleri takır takır görebiliyorduk. Yani aynı zamanda arabanızı takip etme açısından da iyidir. Tabii şu an gaza basmıyorum. Bakın hafif basmaya başlayacağım. Ama tabii vakum değerleri değişiyor. Tabii şimdi arabada size bunu göstereceğim diye de anlıyorsunuz arkadaşlar. Yani hani şey yapmanın pek anlamı yok, sıkıştırmanın, ama birazdan yolum açılacak. Orada bu değerlerden de bahsedeceğim. Ayrıca ben şuraya bir yeni bir şey koydum kilowatt değeri olarak. Şimdi bunu da göstereyim. Bunlar genel olarak bütün barometre çalışmaları. Ha, bu programın şöyle bir özelliği daha var. Arkadaşlar HUD dediğimiz bir mod var. Tabii ismini yanlış söylesem kusura bakmayın. HUD modunda şey yapıyor. Yani ekranın önüne bir yere sabitlerseniz ön cama yansıtıyor bütün veya seçtiğiniz büyük barometre ölçü birimlerini. Bir dakika, şimdi ben tabii bir anda kamerayı tuttuğum için de şey var. O yüzden sakin gitmeye çalışıyorum arkadaşlar.
Bakın mesela kilowatt bazlı enerji okuyor. Mesela şu an bu da arabanın ürettiği kilowatt. Yani aslında biliyorsunuz HP'ye göre çok daha düşüktür. Ben şimdi şurada bir uzama değil de değerlerin arttığını fark ediyorsunuz hemen. Yani burada dediğim gibi anlık takip olaylarında bakın ayağımı gazdan çektim. No data diye direkt hemen şey yaptı. Ayrıyetten buraya gelirsek burada arabanın şu gördüğünüz bölümde bütün değerlerini yani anlık olarak izleyebiliyoruz. Nasıl anlık olarak izleyebiliyoruz? Şu şekilde kaydırayım arkadaşlar. Pardon, fazla kaydı. Şöyle tutalım. Özür dilerim arkadaşlar. Şunu da şöyle bir şey yapayım. Pardon, bir virajı döneyim de bir trafik biraz rahatlasın. Boşu boşuna dediğim gibi riske girmeye gerek yok. Şuradan bir geçelim. O gördüğünüz intake yani hava emişi, araba yüklenilmesi, ABS'nin ne kadar yükte olduğu, frenlerin ne kadar baskı uyguladığı, bu tip verilerin hepsini takip edebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle kısaca göstermem gerekirse bütün değerler burada geçmektedir. Şimdi tekrar başa gelelim. Şu beygir kısmına. Beygir kısmında dediğim gibi dikkat ederseniz gaza bastığım zaman arabanın o anki verdiğim gaz oranına göre benim kullandığım beygir oranlarını bana söylemektedir. Şimdi ayrıyetten bir program daha var. Tabii bunların birçok alternatifi var. Bunu alırsınız, bir tane program yüklersiniz. 30 liralık parçayı. Yani ne olur, araba okumuyor. Okumayabilir. Başka bir program alternatifi deneyin. Bu parça yanlış bilmiyorsam 2001 yılından sonraki bütün şeylerde Japon olsun, Kore olsun, Alman olsun, ne olursa olsun artık işte hepsini size söylemektedir. Şimdi bu programdan çıkıyorum arkadaşlar. OBD diye bir şeye giriyorum. Şurada Dashboard diye bir program var. Bu programın da arayüzünü biraz severim ben arkadaşlar. Bu programın bağlanması biraz sürüyor açıkçası. Ha bu arada bir programdan diğer programa bağlanırken önceki programdan exit yapın, yani çıkış yapın. iPhone'daysanız da full kapatın programı. Yani multitasking olayından. Çünkü bir tanesine bağlandığı zaman diğer not found diyor. İşte dediğim bu aynı sorun bunda yaşanıyor şu an. Bir dakika bekleyelim, tekrardan bir denesin. Bağlanamazsa ona göre şey yaparız. Bakalım dash command YouTube falan. Sizden gelen yorumlar için de teşekkür ediyorum bu arada. Bir müsaadenizi isteyeceğim. Bir videoyu durdurup onu bağlama şeyini yapacağım. Hem de arabayla sakin bir şekilde şey yapacağım. Yolda giderken yapmak istemiyorum arkadaşlar çünkü.
Evet arkadaşlar, bağladık şu an application'ımızı. Connected yazdık. Kusura bakmayın, hata benden dolayıymış. Nasıl oldu bilmiyorum. Ya daha doğrusu bir ayarı vardı Android'de, onu yaptık. Bluetooth aleti koptuğu zaman tekrar hemen Bluetooth'u kapat diye şarj sıkıntısı yaşadığım için. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Bakın performans dashboard gibi bir bölümü var. Bağlanıyorum. Şu an arabanın verilerine bağlı. Bütün veriler okuyor. Şimdi power, intake, hava emiş. Yani bunları ayrıyetten değiştirebiliyorsunuz. Bakın timing, yani timing neyse artık tam bilmediğim şey. Tabi bunu bilen arkadaşlar vardır. Buna göre neyin nasıl çalıştığını takip etmek değil. Bakın şimdi mesela burada coolant yazıyor 107 derece. Arkadaşlar diyecek ki ya çok işte sıcak değil mi, hararet şudur budur. Bu tip olaylarda şöyle söyleyeyim arkadaşlar, o kadar sıcak değil. Çünkü sizin olayınız, ben de ilk başta korkmuştum, bunu araştırdım. BMW 105-107 derece arasında çalışıyor soğutma sıvısı. O yüzden kafanıza göre bir soğutma sıvı koymayın. Arabanın kitapçığında da yazıyor zaten, onun bir karışımı vardır diyor. Bu karışımı da söylemiyor tabii ki her zamanki BMW. Siz gidin diyor, bunu işte serviste halledecekler. Nasıl halledeceklerse artık. Bu tip takiplerini buradan yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Coolant varmış. Torque diyor. Mesela bakın torque değerlerini okumuyor. Hani şu an güneş geliyor. Ne kadar şey yapabiliyorsunuz bilmiyorum ama verileri görebiliyorsunuz. Ekranda power diyor. Mesela power'ı okumuyor ama mesela kardeşimin arabasında power'ı okuyor. Böyle bir durum var. Ya dediğim gibi bazı değerleri bazı programlar okuyamıyor. Nedense bilmiyorum onu. Orada bir çözüm açıkçası üstüne uğraşmadım. Performansa bakalım. Performansta bakın burada dediğim gibi yine şey değerlerini okumuyor. Dikkat ettiyseniz beygir değerlerini okumuyor. Bir önceki programımızda bunları okuyordu. Bunun nedeni dediğim gibi tekrar söylüyorum, araba yazılımından araba yazılımına değişebiliyor. İşin özü bu. Bu programda ne yaparsınız? Kendi zevkinize göre işte kurcalarsınız. Bazı arıza ışıkları yanarsa onları çok ucuz bir şekilde söndürebilirsiniz. Yani bir tane örnek arabanızın katalizörünü söktürmüşsünüz. İşte ne bileyim yaptırıyor adam, egzozunu söktürüyor, bir şey yapıyor. Motor ışığı yakıyor diyor. Abi diyor ben bunu biliyorum diyor. Buna rağmen bunu kullanmak istiyorum. Ha, buradan arabaları seçebiliyorsunuz bu arada. Şimdilik anlatmak istediklerim bu kadar. Dediğim gibi bunları işte adamlar egzoz takıyor, işte kat iptali var. Bunu devamlı söndürmek için servise gidiyor, adamı krize sokar. Böyle bir şey alıp eğer arabanıza desteklerse güzel bir şekilde bunu söndürebilirsiniz arkadaşlar. Yani hiç uğraşmazsınız. Bakalım şimdi tam bir dediğim gibi tekrar başkasına bağlanacak mı ama size başka bir örnek daha göstereyim.
Böyle yani birçok alternatif programı var arkadaşlar. Evet, neyse. Yok, şimdilik bir şey yapmak istemiyoruz. Yorum morum diyor. Bağlantı diyoruz. Bakın OBD2'yi seçiyorum. OBD2 aletimizin adı. ELM, yani OBD2 sistemin adı galiba, tam yanlış olmasın. ELM 327 de aletin adı arkadaşlar. Bakın bağlanacak herhalde. Durdurdu. Klasik Android. Bir daha bağlan. Program çaktı. Çok güzel. Bu Android'in bu huyları beni böyle kendimden alıyor yani. Ben şimdi tabii iOS'çu arkadaşlar bunu duyunca şey yapacaklar ama ne yapalım ya, ben de iOS kullanmak istiyorum ancak bunu buradan itiraf ediyorum. Bunu dinleyen arkadaşlar şimdi beni Androidçi olarak bilirler. Ama şöyle bir gerçek var arkadaşlar. Yani iOS beni biraz bağlıyor. Yani <coughs> kendi kafasına göre bazı şeyleri yapmasına izin veriyor, bazı şeyleri yapmasına izin vermiyor. Diyeceksin ki sen telefon kullanmıyor musun? Kullanıyorum ama ben şimdi meslek icabı da olsa bu arada öndeki Porsche'ye takıldım da kusura bakmayın. Tekrar OBD2 seçelim. İnşallah bağlanır. Bağlanmazsa da artık başka bir zaman göstereceğim size. Ama az çok program hakkında bilgi sahibi olmuşsunuzdur. Yani neyin ne işe yaradığını, ne yaptığını. Evet, program yazılımsal bir sıkıntı var herhalde veya tekrar telefonu kapatmam açmam gerekecek. Yani işin özü bu arkadaşlar. Aletin dediğim gibi okuma değerleri güzel. Bir şey ışık varsa söndürebilirsiniz. Biraz da zevk amaçlı. Yani mesela bir adam çip yaptıysa bir bakayım soğutmam ne durumdaymış, turbo basıncım ne durumdaymış gibi verileri. Yani hoş şeyler bunlar. Bir de bunu güzel bir iPad'e bağlarsanız burada şakır şakır böyle burada görsel şölen yaşanır arkadaşlar. Tekrar diyorum, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Anlatmamı istediğiniz BMW ile ilgili başka bir şeyler varsa onları da bana yazarsanız ben elimden geldiğince anlatmaya çalışırım tabii ki arkadaşlar. Üye olursanız, abone olursanız sevinirim benim kanalıma. Ayrıyeten yakın zamanda Golf 7, yani çok tanıtımı yapıldı, çok şey yapıldı ama Golf 7'nin yakıt tüketimi gidişi hakkında bir iki video çekmeyi düşünüyorum. Çünkü o arabayı gerçekten seviyorum. Çok keyifli ve arabanın yapısına, karakterine alıştıktan sonra eliniz ayağınız oluyor. Öyle söyleyeyim. O tip bir araba ve ondan sonra hastası oluyorsunuz. Şimdi diyeceksin ki BMW biniyorsun, ne alaka? Bu o tip bir şey değil. Yani şimdi BMW de kendine has bir huyu vardır. Mercedes'in de kendine has bir huyu vardır. Audi'nin de kendine has bir huyu vardır ama Volkswagen'in o hem Golf'ün hem kompaktlığı hem yol tutuşu hem çekişindeki 1.6 dizelin çekişindeki yeterlilik gerçekten tam bir şehir arabası. Ondan da biraz bahsetmek istiyorum. Gerçekten çünkü keyifli bir araç. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videodaki aksaklıklardan dolayı kusura bakmayın. Oluyor çünkü çekiyorum direkt, hani yüklüyorum. Bazı hatalar oluyor. Heyecanımdan dolayı yanlış şeyler söylersen de affola. Kendinize iyi bakın arkadaşlar şimdilik.